Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. D H B T sınavına nasıl hazırlanılmalı? Arkadaşlar, sınava girecek kardeşlerimiz başta sağlam, güzelce bir niyet edip konsantre olmalılar. Hedef koymaları ve sistematik olarak çalışmaları da gerekiyor. Arkadaşlar ayrıca bir ders programınız olsun. Böyle günlük, haftalık, aylık muhakkak uygulayabileceğiniz tarzda güzel bir program kendinize hazırlayın. Ayrıca çalışmalarınızda önemli yerleri not alın ve notlarınızı sık sık gözden geçirin arkadaşlar. Öğrenilen bilgilerin kalıcı olması için uygulanabilecek konumdaki bilgileri de hayatınıza aktarın ve bunları uygulayın. Arkadaşlar şu sınav süresince bazı fedakarlıklarda da bulunmamız gerekir. Ya örneğin cep telefonu ve sosyal medyayı kendinizden uzak tutun. Yani D H B T sınavı yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde demiştik. İşte bu tarihe kadar kararlılıkla programınıza taviz vermeden uygulayın. Sınav tarihini, sınavı kazanacağınıza dair olan inancınızı böyle kısa notlarla odanızda görebileceğiniz yerlere yazın. Bu sizin motivasyonunuzu artırır. Sınav tarihi yaklaştıkça da sakin olup çalıştığınız yerleri düşünerek kendinize güvenin arkadaşlar. Bu şekilde bir planlamayla sınavı güzelce kazanacağınıza inanıyorum. Kısa bir özet yapacak olursak sınavı yapan kurum kimdi? Sınavı yapan kurum D H B T sınavının organizasyonu ve uygulaması Ö S Y M tarafından gerçekleştiriliyor. Sınavın süresi iki yıl geçerlidir arkadaşlar. Bu sınav iki yılda bir yapılmaktadır. Yani D H B T bir ve D H B T iki sınavına orta öğretim İmam Hatip Lisesi son sınıf öğrencileri ve mezunları, ön lisans son sınıf öğrencileri ve mezunları, lisans son sınıf öğrencileri ve mezunları bu sınava girebilmektedir. D H B T sınavı tarihi bilgileri, başvuru tarihleri sıfır altı on bir iki bin yirmi ila on altı on bir iki bin yirmi tarihleri arasında yapılacaktır. Sınav tarihi ise yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde yapılacaktır. Sonuçlar ise yirmi yedi sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde açıklanacaktır. Arkadaşlar unutmayalım ki sefer bizden, zafer ise Rabbimizdendir. Mülakat yaklaşınca yine sizlere mülakat konusunda yardımcı olacak güzel bir çalışma yapmayı planlıyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdilik Allah'a emanet olun. Yeni ve güncel çalışmalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.